Türkiye'nin gururu, dünyanın kırıcı gücü İnan Makine Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, ülkemizde kırk yedi yıldır hidrolik kırıcı ve yedek parçaları üretmektedir. Yurt içi ve yurt dışında oluşturduğu yaygın hizmet ağlarıyla kendi üretimi olan M T B hidrolik kaya kırıcıları başta olmak üzere tüm kırıcılar için tamir, bakım ve yedek parça imalatını Asya'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan Afrika'ya kadar ürettiği kırıcıların sesini dünyanın birçok ülkesine duyurmaktadır. İnan Makina, Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'ndeki yeni tesislerinde seksen iki bin metrekarelik alanda üç yüz elli üreteniyle altmış iki bin metrekare kapalı alanda artan yerli ve yabancı taleplere cevap vermektedir.
Türkiye'de ilk kırıcıyı üreten benim.
Evet.
Ve şu anda Türkiye'de bazı arkadaşlar bizden ayrılıp onlar da kendi çaplarına göre bir şeyler yaptılar. Yapıyorlar hala.
on dokuzda olsa izlerim.
Ile ürettiği M T B kırıcılarıyla dünyanın her yerinde en zorlu koşullarda çalışarak ulaşımdan altyapıya, maden ocaklarından kentsel dönüşüme, tünellerden mermer ocaklarına kadar birçok alanda yaşamı kolaylaştırmaktadır.
Kurucumuz Mehmet Tuzcuoğlu'nun ısrarlarıyla çok eski müşterileri bir arada buluşturmak istedik. Özellikle Asya yakasındaki müşteriler şu anda geldiler. Eski anılarını tazeliyorlar. İnan Makina ile ilgili eski olan E, bir tür, tabii bir sürü anıları var. O anıları canlandırıyorlar. Onlarla ilgili e, görüşüyorlar. Gayet mutlular. Mehmet Bey de çok seviniyor eski dostlarını gördüğü için. Böyle bir etkinlik düzenledik. Hem e, yeni fabrikamızı, Çerkezköy'de kurduğumuz e, yeni fabrikamızı tanıtacağız. Ayrıca tabii bunu e, can olarak da kendilerini oraya davet edeceğiz ama bir önden böyle bir tanıtmak istedik.
Evet.
Böyle bir etkinlik oldu, bir buluşma oldu. Umarım çok güzel e, başladı. İyi bir şekilde de devam edecek. Hala geliyor misafirler.
Evet.
E, mutluyuz. E, İnan Makina'nın ürünlerini arkada görüyorsunuz zaten. Kırıcı ve ataçmanlar e, olarak M T B markasıyla üretimimize devam ediyoruz. Hem yurt içi hem yurt dışında. Faaliyetlerimiz kesintisiz devam ediyor.
Bugünkü etkinliğimizin çıkış kaynağı Tijen Hanım'dan. Uzun zamandır Mehmet Bey'in eski dostlarını, kuruluşundan beri günümüze gelen eski dostlarını hep ziyaret etmek istediğini söyledi. Bizim de aklımıza Mehmet Bey'in yaşı itibariyle onları tek tek gezmek yerine Tijen Hanım'ın da yardımlarıyla bütün eski dostlarını bir masada toplayalım istedik. Sağ olsunlar kırmadılar. Bütün eski yirmi beş, otuz, otuz beş yıllık şu an bu masada arkadaşları, dostları var. Yani İnan Makine'yi İnan Makina yapan, bugünlere gelmesinde her birinin ciddi bir temel taşı olan insanlar şu an burada. Çok gururluyuz. Yani bizim için müthiş bir şey.
Şimdi müşterilerle görüştüğümüzde onlar da sizden çok memnun olduğunu söylüyorlar. Bu konuyla ilgili ne söyleyeceksiniz peki?
Evet, sağ olsunlar. Valla biz e, kendimize örnek hep Mehmet Tuzcuoğlu'nu aldık. O bugünlere nasıl gelmiş onu irdeledik. Onun bugünlere gelmesindeki en büyük şey esnaflık bir. İkincisi zamanında hızlı hizmet. Üçüncüsü de kalite. Yani e, bu sıralama bir iki üç, üç iki bir değişir. Ama her şeyden önemlisi hizmet.
Evet.
Müşteri memnuniyeti. E, biz de bunu bu bölgede çok şükür sağladık. Geçmişte bazı sıkıntılarımız olmuş, yaşanmış. Bunları çözdük, irdeledik. Herkesle tek tek dolaştık. Ne sıkıntıları olduğunu öğrendik. Yol haritamızı çıkartıp ona göre düzenlemelerimizi yapıp çok şükür bugünlere geldik.
Evet, son bir sorum daha olacak. Ee, İnan Makina Türkiye'de ve dünyada önemli bir yerde ve güzel işler yapıyor.
Doğru.
Bununla ilgili görüşleriniz nedir?
Doğru. Ee, İnan Makina ürünlerine her yıl yeni ürünler katarak kalitesini her yıl daha bir üst seviyeye, kendi kendisiyle şu an yarışıyor desek doğru söylemiş oluruz. İnan Makina Türkiye'de zaten şöyle söyleyeyim yüzde altmış sekizlik, yani bunu rakiplerimizin söylemiyle söylüyorum, yüzde altmış sekizlik bir pazar payımız var. Bunu biraz daha arttırmayı düşünüyoruz. Ama yurt dışında bizim asıl hedefimiz şu an yurt dışı. Yurt dışında M T B'yi bir dünya markası haline getirmek. Bunun için de e, önümüzdeki aylarda Las Vegas'ta, Amerika'da e, Conexpo fuarında olacağız.
Evet.
Orada yeni ürünlerimizi, şu an lansmanını yapmış olduğumuz beş yüz beş ve yedi yüz beş gördüğünüz beş tonluk ve yedi tonluk kırıcılarımızı e, orada e, ataşmanlarla birlikte sergileyeceğiz.
İnan Makina olarak Almanya şubemiz bizim ikinci yurt dışı şubemiz. Önce Bulgaristan'ı kurduk biz. Ondan sonra da Almanya'da yapılanmaya karar verdik. İşte iki bin on beşin sonundan iki bin bugüne kadar da Almanya'da faaliyetlerimizi hem satış hem yedek parça hem servis olarak devam ediyoruz şu anda. Ee, oldukça bizim için iyi bir pazar Almanya. Hareketli bir ekonomi Alman ekonomisi ve orada da şu anda oldukça iyi bir konumdayız. Yani pazardaki ilk dört firmadan biriyiz, yani öyle diyebilirim size. Memnunuz. Her geçen gün satış rakamlarımız artıyor. Ee, gittikçe de ilk kalitemizi gösterdikçe de müşteri sayımız da artıyor tabii ki.
Devam edeceğim.